Selamlar millet. Bugün sizlerle Left 4 Dead oynuyoruz. Bölüm 12. Chapter 2. Yanımda Umut var.
Hoş geldiniz beyler.
Tam gaz devam ediyoruz. Silah olarak nelerimiz var? Uzi var.
Zor, başka bir şey yok. Tavayı alayım.
Tava var. İşime yaramaz.
O zaman yakın temasa girmiyorum Mehmet.
Hemen çıkalım şöyle bir tarayalım.
PUBG tavasına inancım tam benim.
<laughs> Bu temiz gibi. Evet, bölüm ilerledikçe piller var burada.
Tamam.
Bir tane daha var. Cam paketi var. İlerledikçe polis barikatları çoğalıyor gibi.
Charger.
Amacımız park gibi bir yer varmış ve orada ordu şu anda toplama kampı kurmuş. Oraya doğru ulaşmaya çalışıyoruz yardımı. Bakalım umudumuzu bulabilecek miyiz? Evet, tank geldi.
Evet, tank geldi. Gelmese olmaz lazım.
Boomer'a dikkat. Boomer Allah'tan boşa kustu.
Boomer tankın üstüne kusmuyor ya. Eskaza.
Böyle o kadar şey değil. Bir yandan zombiler hiç iyi olmadı.
Allah'tan bota fokusluydu az önce.
Ben sıkıştım buraya. Abi ben böyle bir şey görmedim ya.
Ben haritayı çekeceğim bu arada.
Böyle bir şey görmedim ya.
Öldü ama.
Arkadan zombi, önden tank. Boomer hala yaşıyor bu arada.
Şeyden git git cam paketi al. Aşağıdan.
Evet. Ama Rochelle basıyor. Basmıyor. Bir kere basıyor. Boomer'a dikkat.
Patlattım patlattım. Sen git aşağıdan cam paketi al hemen.
Aynen.
Tamam.
Ordunun aracı da burada. Ordu da gelmiş.
Orada da çaresiz. Tabii. Bak şu an yedim onu. Pil var. Yine.
Pil var.
Pardon.
İlerleyelim.
Şu botlar keşke bana sıkmasa arada.
O bura evlere şenlik.
Burası sıkıntı değil ya. Hallederiz hallederiz.
Tam pipe bomb'lukmuş da.
Gerek yok ya. Çok gereksiz atıyorsun bence pipe bomb'ları.
Yok ki pipe bomb şu an üzerimde olsaydı yani.
Ha bilmiyorum, temizledik zaten. Ya hiç gereği yok bence.
Evet, silah var.
AK'ye geçtim. Tank mı? Geliyor.
Ben de hak yedim. Evet, oyun bayağı şey yani.
Charger.
Oyun bayağı gönderdikçe gönderiyor şu an. Üstümüze üstümüze.
O yüzden bize ufak ufak daha hiç durmadan devam edelim.
Adamları.
Gitar var.
Geliyorlar. Pipe bomb değil bu.
Burada bir şey var mı? Pipe bomb var.
Pipe bomb.
Pil var. Pil atayım.
Pipe bomb alana kadar çok da gerek kalmadı gibi pipe bomb'un.
Pili aldı. Boomer geliyor. Ses var geliyor burada. Kim buradaymış?
Evet.
Tamam.
Bu arada yavaştan hatırlatmalarımızı yapalım. Hazır aksiyona yeni yeni dahil oluyor. Tam aksiyon içindeyken.
Hunter.
Ben de şu an zırhlı şey musallattı.
Evet.
Evet, hatırlatmalarımızı yapalım.
Kanalımıza öncelikle beğenmeyi, daha çok kişi görünmesi için, daha sonra bizim kendimizi geliştirmemiz için de yorum atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bunlar bizim için çok değerli.
Evet. Yani mesela daha çok konuşmalı olsun, daha az konuşmalı olsun. Yani oyun hakkında mı konuşalım, boş muhabbet mi döndürelim?
Bir de videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı daha fazlası için onu da unutmazsanız ayrıyeten seviniriz. Cadı geliyor. Cadı gelmiyor da sesi geliyor.
Geçenki kayıtta bu kadar şey göndermiyordu oyun üstümüze.
Evet. Bu bizim ikinci kaydımız. Az önceki kayıtta ses hatası yapmışız. Ara sıra böyle
Cadı buradaymış ya. Gözümün önündeymiş cadı.
öldü mü?
Harika.
Ölmemiş daha.
Evet, keseceğiz bugün cadıyı.
Öldün mü? Otun içinde kaldın. Gözükmedi.
Burada Allah'tan cam paketi vardı, yokmuş.
Yok, bu seferki tur daha zor.
Cam paketi neredeydi ya en sonki cam paketi? Gerideydi. Yani cam paketi alsam fena olmaz açıkçası.
Burada pil var.
Yani geriden bir cam paketi alsam fena olmaz açıkçası.
Şuradaki kamyonda cam paketi vardır. Boşa gel, bence gitme.
Cam paketi burada zaten ya hemen. Çok geride değil.
Cam paketi varmış.
Sen dikkat et ama. Dikkat et ama teksin.
Ben kamyondayım.
Boomer sesi geliyor galiba. Bilmiyorum. Evet.
Grupla kal.
Üf. Zombi adamlar yolladı zombileri.
Şu kapıyı bir kapatalım ilk öncelikle.
Herkes vagonda kaldı.
Orayı açmadan ben bir pil atayım.
Keşke botlar sıkmasa bana. Ama botlar sıkınca can gitmiyor.
Bir aldım. Hadi basıp gidelim.
Güzel bir şey.
Açıyorum kapıyı.
Olur.
Tam gaz devam.
Aç.
Jackie
Evet ben de şırıngayı bastım.
ilerliyoruz.
Boomer kusma olaydı iyi olurdu.
Bu alarmı da kim hak ettiyse artık buraya.
Valla. Her ne hikmetse tam biz girdiğimizde çalıyor bir de.
Zombi salgınında tam yapmamız gereken şey yani. Yapması gereken önemli şey. Alarm açmak. Ki daha çok gelsin.
Tabii. Kesinlikle. Siz kesinlikle olası bir zombi salgında böyle bir şey yapın. Alarm açın.
Pipe bomb.
Pipe bomba attım.
Ne oluyor? Birileri bir yere kırıyor.
Allah tuvaletlerin içindeler galiba.
Ölmedi arkadaş. Ölecek dedim.
Ölmez ölmez.
Ölmedi. Molotof atmalık bir ortam. Orada molotof atsam.
Ya hemen çıkıyorum kapatmaya hemen.
Çıktım çıktım.
Evet.
Burada silah varmış.
Tamam. Aldım.
Var falan filan. Arkasından öldürmek daha rahat galiba.
Can isterse bomba bir şeyler atabilirsin tabii.
Molotof var. Bomba yok ki bende. Molotof atacak uygun bir yer bulmak bulamadınız. Peki yere atlasam canım gitmez. Evet.
Yani canının gitmesinden çok korkuyorsun ya. Bir iki can kaybetmekten çok korkuyorsun. Zombilerin içindeyiz ama.
Tabii ki. Canımı zombilere saklamak daha mantıklı. Molotof var. Uzağa çıkın da molotof atayım.
Tamam. Arkamız güvende.
Hadi gidelim. Safe house'a geldik galiba. Gelmemişiz.
Tamam, beyzbol sopasını aldım. Beyinlerin pekmezini dağıtıyorum şu an. Akıtıyorum.
Arkana dikkat.
Evet, şeye de geldik. Safe House'a da geldik. Kapıyı kapatıp ikinci chapter'a geçebiliriz.
Bir sonraki chapter'da görüşmek üzere. Durduruyorum. Evet. Chapter 3'ten devam.
Kaldığımız yerden devam etmekteyiz. İyileştirelim, yaralarımızı saralım.
Ben basalım.
Evet, bıçak var, beyzbol sopası var, keleş var, o var, bu var.
Buralar iyi değil. Mermi var mı?
Gerek var mı? Gerek yok. Mermi var şurada.
Mermi burada. Ha. Tazeleyelim. Devam edelim.
Evet, kendimizi gösterip
Pipe bomb olsa
gerek yok şu an.
köprü altlarından tenha yerlerden gitme devam. Bu parktan da geçtik fakat tık yok.
Bu arada,
Ne ordu var ne bir şey.
tabii. Bu arada benim finaller bitince kanala daha büyük yoğunluk gösterebilirim ben de.
Akın akın geliyorlardı.
Gelsinler.
Desen geliyoruz.
Bunlardan bir şey olmaz.
Jockey. Smoker çekiyor.
Ha, çeksin. Alırız, hallederiz.
Jockey. Jockey değil şey. Charger. Ve bir çıksak mı acaba?
Bırak.
Burada silahlar var gibi. Ne var? Tava var. Pala var.
Ben sniper'ımı değiştirdim. Yeni sniper'ı yeniledim.
Pil var. Platin.
Yani çok da mühim şeyler yok.
Pil değilmiş.
Şey alabilirsin.
Molotofmuş. Ha.
Molotof alabilirsin. Çok da mühim şeyler yok.
Evet.
Tamam. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Evet.
Yolumuz buradan değil galiba. İçinde bir şey var. İçeri.
Giriliyor. Şey var. Molotof var. Bol bol molotof var.
Deagle Magnum'a geçeyim.
Bu kapı açılmıyor bu arada.
Hemen çıkacağız. Boomer sesi geliyor gibi.
Gelebilir.
Yolu kapatmışlar. Geçiş nereden acaba?
Yani nereden geçeceğiz?
Ha, demin çıktığımız merdivenden devam edeceğiz.
Ya, Boomer devre dışı kaldı.
Şu anda işler iyi. Hunter sesi geliyor.
İndi.
Götür.
Aa, tam elimi 2 dakika klavyeden çekiyorum ve olana bak. 2 saniye. Benzin var.
Galiba buradan.
Ben yine şey taşıyorum.
Burada testere ve adrenalin var.
Klasik benzin var yine.
Tüp var.
Aslında adrenalini içebilirim. Ama sen aldın. Sen nerede adrenalin?
Almadan burada duruyor.
Şurada. Aa,
Burada karavan
benim şeyi bot mu aldı? Bot almamış. Burada duruyor.
gaz sesleri geliyor.
Tamam.
Bilir yakında. Pil var, atıyor.
Arkadaş ben içmiyorum, sen içiyorsun. Ben bu canla içmiyorum, sen o canla içiyorsun bile.
Sen içmişsin zaten.
Adamda hiç kaynak management yok ya.
Oyun habire veriyor kullan diye. Ne yapalım? Şefe mi gitsin?
Mezara gitsin.
Zombileri mi bırakalım? Onlara yaracağına bize yar olsun bari. Lazer var. Yine bir pil var bak. Abi bu pili sen kullan.
Bende pil var ya.
At bir pil daha. Kendine gel. Pipe bomb var. Molotov atayım.
Hunter var. Aşağı düşmek istemiyorum yanlışlıkla. Güzel.
Dur, hallet.
Karavanın üstüne atladım.
Yanmış bir ev. Yağ mermisi bitti. Cadı var.
Evet.
Cadı bu evde.
Siz bunu izlediğinizde acaba bu videodan kaç gün geçmiş olacak aslında? Çok merak ediyorum.
Çekinde önden gidiyoruz biraz.
Cadı nerede tam olarak?
Cadı altımızda.
Smoker'a dikkat. Beni çekecek galiba. Çekemedi. Aşağıda smoker var.
Yani yanıcı cephane açıyorum.
Şu an ben canı basayım. Ha, sen aldın gerçi, okey.
Bu cam benim de ya, yere düştüydü.
Hı.
Hemen. Cadıyı halledecek miyiz mecburen?
Evet. Cadı nerede ya? Yanında benzin bidonu var.
Cadı aşağıda ama kayıplara karıştı.
Kayıplara karışma. Belli değildi zaten ya.
Yok buradaydı, tam altımızdaydı da.
Şurada gördüm. Dışarıda.
Ha, o zaman hiç uğraşma, gel. Gidelim. Yolumuzun önünde çekilmiş.
Yanında ama.
Pil var burada, pil at. O pili al istersen. Boomer sesi geliyor.
Hunter'mış.
Boomer var. Dikkat et, arkada boomer var.
Bomba atar var. Almayacağım.
Aa, bayağı ağlıyor canım. Kudurmakta serbest kendileri.
Ha, Boomer buradaymış. Burada temkinli oynadım.
Verdi. Çekil oradan.
Ölümü göremiyorum ki. Ha.
Ben şu palayı alayım ya. Evet, buradan gidelim artık bir an önce. Daha fazla gelmeden.
Cadı geri dönmeden. Peki evden.
Tüp aldım.
Yerde ne var? Silah var.
Kaçıl oradan.
Burada job var iki tane.
Nereye gideceğiz?
Buradan devam ediyoruz.
Nerelere?
Cadı yine burada cadı var galiba. Hunter var. Ben pil atıyorum. Pil aldım.
Ateşin üstüne atladık vallahi. Boomer öldü. Ay, yanıyor zombiler onlar bunlar. Allah şeyi patlattım artık ya. Süper. Ne oluyorsa olsun artık.
Yol nerede? İleride herhalde. Jet sesleri geliyor ama göremedik jetleri hiç. Ha, buradan. Adam yerden geliyor ya.
Charger göklere çıktı ama indirdik. Suda ateş yanıyor.
Yanmıyor. <laughs> Zombiler yanıyor.
Ha, suda yanıyormuş. Ha, üstü yanıyor gerçi. Yani tartışılabilir.
Ne? Gene garip garip yerler. Onlar da belli değil.
Evet.
Ha, burada merdiven var. Buradan galiba. Burada geldiğimiz yer değil herhalde.
Değildir ya. Evet.
Evet, arabalar var. Dikkat.
Zombi yana yana geldi. İndirdik. Evet. Hangi araba? Çok merak ediyorum onu.
Hepsi. Smoker çekiyor.
Smoker var. Yanıyor ortalık.
Abi molotofu attım. Yani bir ara bomba atmayı düşünebilirsin sen de tabii. Evet, tebrikler.
Ben yapmadım ki, üzerinden geçince de mi ötüyor bu arabalar?
Tabii.
Ne biçim araba yapmışlar?
Mehmet yaptı yine.
Ben silah etmedim ki ya, üzerine çıktım alt tarafı.
Üzerine çıktın işte, daha ne yapacaksın?
Böyle bir şey görmedim ya.
Bomba atmayı düşünebilirsin bence yakın bir zamanda.
Sen de devreye geç. Atıyorum ha.
İnşallah.
Evet, harika. 3 arabayla harekete geçirdik. Resmen kendimize iş çıkarıyoruz.
Yürü yürü. Ha ben pil attım. Yardırıyorum ya.
Boomer üzerime kustu, pil açıyorum. Onları da ya. Abi 4 etti ya. Dikkatli mi kıssak acaba biraz? Kapana kısıldım ben burada. Burada merdiven var.
Ama burası şey gibi sanki PD2'de yine soyduğumuz yerlerden birisi galiba.
Burada ambulans var.
Heist yaptığımız birisi.
Alıyorum. Cam paketi var. Ben cam basıyorum.
Aynen, burası yine PD2'deki maplerden birisi.
B'deki de böyle yer mi vardı?
Evet. Yani ya böyle bir ya aynısı ya buna bayağı benzeyen bir PD2'den.
Köprüyü bombalıyorlar.
Ya map'in adını hatırlamıyorum. Şeyin yerini hatırlamıyorum ama adını. 2-3 tane köprülü heist vardı yine. Bayağı buraya benzeyen.
Aşağı indik.
Ya bilenler muhtemelen anlamıştır demek istediğimi.
Direk var. Mermi verse iyi olurdu oyun da mermi vermiyor. Mezarlığa mı geldik öyle?
Allah adamların şeyde bile, mezarda bile rahat yok adama. Adamlara. Buradaki adamlar.
Hangileri pipe bomb aldım.
Over. -1 oy daha.
Mezardakiler mi ölü yoksa burada yürüyenler mi ölü belli değil. Pil var.
Biz de olabilir bence. Charger'a palayla girdim.
Molotov falan mevcut.
Evet.
Pil var. Atan yoksa atıyorum.
Bir şey yapabilirim ya.
Al sana da kullan. Hunter. Pipe bomb var yine.
Ölmüş Hunter.
Adrenalin var. Pipe bomb atıyorum ya.
Atabilirsin. Ya sen atana kadar yine temizlendi ama.
Pipe bomb'u sen mi aldın?
Ben alayım ya. Ya dur şey attık. Sen aldın.
Aldım aldım.
Evet. Buradan nereye gidiyoruz?
Ha, İlerliyoruz bakalım.
İlerideki köprüye mi gidiyoruz acaba?
Bir şey fikrim yok.
Evet.
Evet, köprü galiba. Köprü doğru yöneldik. Sesler geliyor.
Hop şöyle. Yani hiçbir şey yapamazsın.
Hunter. Başka bir nokta şu anlık yok.
Bence gidelim artık.
Yolu takip ediyoruz.
Ha, zaten sen ilerideymişsin. Sen ilerideymişsin zaten.
Safe House'a geldik. Benim de atalım. Mermi alalım.
Evet.
Evet millet, bu bölümü burada sonlandıralım. Sonraki bölüm görüşmek üzere.
Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.